Himel Elektrik yaklaşık bin dokuz yüz elli yılında İspanya merkezli Barcelona'da kurulmuş bir elektrik firması. O günlerden bugünlere kadar elektrikle alakalı ürünler üretmiştir. Daha sonra son on yıl içerisinde global bir anlaşmayla uluslararası bir firmanın bünyesinde faaliyetlerine devam etmektedir. Son üç dört yıl içerisinde de Orta Doğu'da satın almış olduğu yatırımlarıyla, Uzak Doğu'da yapmış olduğu yatırımlarıyla birlikte burada global anlamda ekonomik ürünler sunan bir firma haline geldi. Türkiye'de de pilot ülke olarak bazı uygulamalar yapıyoruz. Biz standart satış uygulamalarının dışında farklı politikalarımız var. Alışılagelmiş uygulamalardan farklı yöntemler uyguluyoruz. Kullanıcılarımıza tercih edebilecekleri en iyi, en makul, tercih edilebilir en uygun ürünü sunmaya çalışıyoruz. Himel bu noktada fiyatıyla, ürün yelpazesiyle, çeşitlilikleriyle temel gereksinimlerini, ana ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri en iyi alternatif olarak sunuluyor. Sektörde birçok ithal ürünler var. İthalatçılar tarafından getirilmiş farklı ürünler var. Bizim buradaki en büyük avantajımız üretici olarak burada tüm belgelerini yerine getirmiş ve kullanıcıların sorunsuz tercih edebilecekleri bir elektrik alçak gerilim dağıtım ürünlerini sunmaktır. Bu noktada kısa sürede mesafe kat ettik. Yaklaşık iki yıldır Himel ürünleri Türkiye pazarında kullanıcılara sunuldu. Almış olduğumuz veriler bizi kısa sürede pazar payının yüzde beşine ulaşmış olduğumuzu gösteriyor. Bu da bizi daha motive ediyor. Kısa vadede hedeflerimiz ekonomik segment dediğimiz fiyatın, rekabetin ön planda olduğu alanda üç yıl içerisinde tercih edilen birinci marka olmak. Bununla ilgili altyapılı faaliyetlerimiz devam ediyor. Kampanya ve lansman dönemimiz devam ediyor. Kullanıcıları bilgilendiriyoruz. Fuar ve uluslararası medyada bu konudaki kampanyaları destekliyoruz. Bazı projelerde yer alıyoruz. Tanıtım ve eğitim bölgesel bazda kullanıcılara ve son kullanıcılara eğitimler düzenliyoruz. Belli bir mesafe kat ettik ama gidecek daha çok yolumuz var. Yeni bir firmayız, genç bir firmayız, emekleme dönemindeyiz. Kısa sürede Himel'in sesini elektrik sektörü çok daha iyi duyacağını söyleyebilirim.